İngilizce düşünmeye başlıyorsun. Çok daha İngilizce konuşmaya başlıyorsun. Benim için çok kolaydı yani. İngilizce bir altyapı varsa her türlü hallediliyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Koca şehirde otuz tane Türk var. Az önce bir tane arkadaşımız geldi. Dedi ki aha Türkçe mi konuşuyorsunuz? Hemen geçen hafta gelmiş. Hiç Türk'le karşılaşmadım. <laughs> Ben hemen Hilal'i gördüm. WhatsApp'tan numaranı alayım. Grubumuz var bizim. otuz kişi Türk var. Gel.
Hemen sen de katıl bize.
Bir de şey diyor yani. Biz grupta da konuştuk senin hakkında. Yeni geldiğini de biliyorum. Her şeyi biliyorum hakkında.
Sen nerede oturuyormuşsun?
Tabii burada community olmak güzel. Birbiriniz hakkında bütün bilgilere sahip olmak da güzel. Bu dedikodular daha nerelere gider o da Allah bilir şimdi. Bunlar şimdi yeni günler tabii. Ama birbirine Türk öğrencilerin ben ilerleyen süreçlerde çok yardımcı olduğunu da biliyorum. Yani birisi işe giriyor, diğerini de işe alıyor. İşte aa ben şurada çalışıyorum, sen de buraya gel. İrlanda gibi bir yerde özellikle kom- yani community gibi bir grup olmuş olmanız, birbirinizi savunmanız ve birbirinize destek olmanız çok önemli oluyor. Ve birbirinizi desteklemiş oluyorsunuz. Ama bazı şeyleri unutmamak lazım. Amacımız ne?
İngilizce öğrenmek. <laughs> İngilizcemizi geliştirmek.
Kimlerle takılırsak İngilizcemiz gelişir.
Yabancılarla.
Şahane. <laughs> Evet, aslında senin seviyende ve senin grup arkadaşlarında gerçekten çok da fazla yabancı arkadaşların olduğunu biliyorum.
<laughs> İngilizlerle falan filan. Evet.
Onlarla da takıldığını biliyorum.
E- evet, evet takılıyorum ama hani yani böyle bir şey olduğu zaman tabii ki ilk gideceğin insanlar Türkler oluyor. Yani Türk Türk'ün <laughs> halini anlar genelde.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.